Beyin hayata nasıl implant olur? Beyin esasında kafanın içine sıkıştırılmış bir ceviz gibi. Bunlar birbiriyle konuşuyor şu anda ben konuşurken. Hepsi konuşuyorlar. O onunla konuşuyor, onunla konuşuyor. O zaman okudunuz elektrik, duydunuz elektrik, gördünüz elektrik ama sonuç ne? Hep protein, protein, protein. Bir insanın çayı almasıyla çayı almayı düşünmesi aynı yerde aktivasyon başlıyor. İşte Elon Musk bunu yapıyor. Elon Musk buraya çip koyuyor ve siz sadece düşünerek gelecekte arabayı kullanabileceksiniz. Şurası ventromedial prefrontal korteks. Orası giderse eğer ahlaksız olursunuz. Yani şu anda beni dinleyenlerin yarısı Alzheimer olacak. Evet sevgili YouTube dinleyicileri ve takipçiler, bugün sizlerle beyni konuşacağız. Konuşmamızın adı beyin hayata nasıl implant olur? Yani nasıl biz bu beyni implant olarak kullanabiliriz? Nasıl daha iyi onu tanıyabiliriz? Yani konumuz beyin ve hayatı birleştirmek. Şimdi bu bizim beynimiz. Beynimiz yaklaşık olarak 1,5 kilo bir organ. Yani vücut ağırlığımızın neredeyse, değil mi, 40'ta 50'de biri ağırlığında bir yer. Yani %2'si ama kullandığı enerji %20. Yani günde aldığınız kalorinin %20'si beyin için gidiyor. Bu yaklaşık olarak günde 1500-2000 kalori alan insanlar için bu yaklaşık 300-400 kaloriye denk geliyor. Daha doğrusu kilo kaloriye. Şimdi beyin çok yakıyor o zaman ve yapılan çalışmalarda beynini kullanmayan çocuklarda obezite olduğu gözükmüş. Yani yumurta tavuk, tavuk yumurta mı? Yani bir çocuk obez olduğu için mi kafası çalışmıyor? Kafası çalışmadığı için mi obez oluyor? İkisi de doğru. Kafayı çalıştırmıyorsa, enerji kullanmadığı için obez oluyor. Obez olduğu zaman da yağlandığı için insülin direnci oluyor. O da beynin çalışmasını engelliyor. Çünkü insülin direnci beyinde inflamasyona ve nöronlarda ölüme sebep oluyor. Onun için obez insanları bekleyen bir sorun da Alzheimer olduğunu hatırlatırım. O nedenle obez ve insülin direnci olan insanlarda Alzheimer kat ve kat fazla. Peki beynimiz dedik ki yaşla beraber ne oluyor? Küçülüyor. 750 grama kadar düşer. Yani bugün yaşlı bir insandaki beyin normal beyin ağırlığının yarısıdır. Peki hocam bir şey oluyor mu? Şöyle bir şey oluyor. Cin gibi de kalan 80 yaşında insan var. Ama Alzheimer olan da var. Biliyorsunuz Alzheimer olma ihtimali %50. Yani şu anda beni dinleyenlerin yarısı Alzheimer olacak. 80 yaşını bulursa adını unutacak, yutmayı unutacak ya da dışkılamayı unutacak. Onun için yutlamayı unuttuğu için de boğazına kaçıracak, akciğerine kaçıracak ve aspirasyondan. Biliyorsunuz Alzheimer'da en çok ölüm sebebi pnömonidir. Bunun sebebi yani zatürre, yiyeceklerin soluk borusuna kaçmasıdır. Çünkü solunum refleksleri ve öksürük refleksi de unutulduğu için. Peki hocam 80 yaşında beyin yarıya iniyor dedin, 750 gram. Neden birisi Alzheimer oluyor da birisi olmuyor? Birisi cin gibi 100 yaşında teyze, öbürsü hiçbir şey hatırlamıyor, unutmuş. Bunun sebebi esasında beyin iltihabı. Beyin iltihabı olanlar Alzheimer oluyor.
Beyinde iltihap olmayanlar Alzheimer olmuyor. Yani iltihap ne yapıyor peki? Nöronların aşırı miktarda ölmesine ve dallanmalarının mahvolmasına sebep oluyor. Biliyorsunuz beyindeki nöronlar ağaç gibi, iltihap bu ağaçların yapraklarının dökülmesine sebep oluyor. Mesela iltihap biliyorsunuz. Eliniz şiştiğinde de ne oluyor? Kızarıyor, yanıyor değil mi? Kıymık battığında acıyor. İşte beyindeki iltihap. Beyindeki iltihap şu anda yapılan çalışmalarda şu biliniyor. İnsanların büyük bir kısmında beyinde iltihap var. Bunun sebebi plastikler, geçirilen enfeksiyonlar, diğer taraftan kötü beslenme alışkanlığı, paketli gıdalar, monosodyum glutamat, Çin tuzu, aşırı şekerli, aşırı yağlı yeme. Biliyorsunuz yağ da çok zarar veriyor beyne. Aşırı yağlı yeme, aşırı karbonhidratlı, nişastalı yeme de çok zarar veriyor. Bunların hepsinde inflamasyon var. Ve özellikle Covid kendisi de inflamasyona sebep oldu. Şehir hayatı inflamasyon yapıyor. Özellikle kirli çevre, otomobil egzoz gazları, yine noise dediğimiz gürültü de inflamasyon yapıyor. Siz olun, çok fazla soğuk algınlığı olmayın. Çünkü ne yapıyor? Beyni etkiliyor, inflamasyon yapıyor. İnflamasyon da beyinde sapıtmalara, sinirliliğe, depresyona, kaygı bozukluğuna, panik atağa, şizofreniye ve bütün bipolar gibi psikiyatrik hastalıklara sebep oluyor. Ve psikiyatrik hastalıkların temel dinamiğinde iltihap var. Ve son yıllarda iltihap gidericiler, yani anti-enflamatuarlar psikiyatrik hastalıklarda ve Alzheimer'da kullanılmak üzere dizayn ediliyor. Artık bunların faz çalışmaları bitti. Yani artık insana geçti. Yakında kullanılacak. Yani iltihap gidericiler, yani romatolojik ilaçlar Alzheimer tedavisinde ve psikiyatrik hastalıklarda, yani bipolar, depresyon, şudur budur, Alzheimer'da kullanılacak. Bu beynimizin giripti çıkıntıları. Beynimizin çıkıntılarına gyrus deniyor. Girintilerine sulcus deniyor. Bu beyni ceviz gibi yapıyor. Bu kapladığı hacmi azaltıyor. Yani beyin esasında kafanın içine sıkıştırılmış bir ceviz gibi. Beyni yandan görüyorsunuz. Beyni alttan görüyorsunuz. Bakın beyinde insanlar beyni kolay anlayalım diye loblara ayırmışlar. Ön lob frontal deniyor. Şu temporal lob yeşil olan. Bakın görüyorsunuz. Bakın frontal lob, temporal lob, oksipital lob ve parietal lob. Mesela böyle loblar yok. Bunu insanlar uydurmuş. Yoksa beyin açtığınızda beyin yağlı bir organ. Yani neredeyse rengi ne diyelim ora? Kirli beyaz, sarı gibi bir rengi var. Zaten hayvanlarda görmüşsünüzdür Kurban Bayramı'nda. Yoksa böyle ayrımlar yok. Biliyorsunuz frontal lob kişiliğin olduğu yerdir. Ön loblar. Oksipital lob görmeyle ilgilenir arka taraf. Temporal lob hafızadır. Parietal lob da duyuları. Mesela elinize iğne battığı zaman parietal lobtadır. Ya da bir araba, kamyon geliyor sizin karşınızdan.
Lan ben burayı geçebilir miyim bu yolu? O hesabı kim yaptırıyor? Parietal. Yani o zaman bütün duyular parietal lobtur. Beyni kesmişsiniz şu tam ortadan. Ortadan bakıyorsunuz. Bu iki beyin yarım küresini birleştiren şu beyaz şeyin adı corpus callosum'dur. Corpus callosum iki beyin yarım küresini birbirine bağlar. Yani sağı sola bağlar. Peki keserseniz ne olur? Dışarıdan hiç anlayamazsınız. Yani corpus callosum'u kestiğiniz zaman bir bulgu olmaz dışarıdan. İnsan normal gibidir. Eskiden keserlerdi bunu epilepsili hastalarda. Saralı insanlarda nöbet sağdan sola ya da soldan başlayıp sağa yayılmasın diye. Mesela şöyle olur nöbet. Elinizde başlar. Sağ eliniz nöbet başladı. Bu soldan başlayan nöbettir. Çünkü sol beyin sağ eli kontrol eder. Sağ beyin de sol eli kontrol eder. O zaman sağ elden başlayan nöbet, epilepsi ne demek? Sara yanlış kısa devre, yanlış elektrik akımı demek. Birden elini şöyle atmaya başlar. Mesela çaydanlıkta şöyle elinizde bardak var. Bu çocuk bu bardağı fırlatır. Çünkü eli birden sıçrar. Sonra bu beyindeki nöbet sola doğru yayılır. Mesela soldan başlayınca sağa doğru yayılır. Mesela sağ elde nöbet başladı. Solda nöbet var. Soldan sağa yayılır. Bu sefer bu elde de başlar. Sonra bütün vücuda yayılır. Yere düşer hasta. İşte bu eskiden epilepsi ilaçları yokken ki ilk epilepsi ilacı, Sara ilacı 1940'larda bulunmuştu. Ve daha sonra bu şekilde ilaçlar çıkmaya devam etti. Bu ilaçlar yokken corpus callosum kesilirdi beyin cerrahisi tarafından. Nöbet sağdan sola ya da soldan sağa yayılmasın diye beyin yarımküreleri arasında. Peki nasıl anlaşılırdı? Normal adam yaşar. Hiçbir sıkıntı olmaz corpus callosum'u keserseniz. Ama şöyle bir şey olur. Mesela şunu şöyle kapatayım. Adamın bir gözüne silgi gösterin. Öbür eline de silgiyi verin. Mesela siz bunu tanıyabilirsiniz mesela. Buradan görmüyorsunuz. Mesela şöyle bir hat koyalım. Buraya silgi gösterin. Bu tarafa, sol tarafa. Sağ tarafa da eline silgi verin. Ben bunu bilebilirim. Derim ki bu ikisi de silgi. Ya da anahtarlık verirseniz derim ki aynı şey mi farklı şey mi bilebilirim. Ama corpus callosum'u keserseniz hasta bunların aynı mı farklı mı olduğunu bilemez. Yani iki beyin birbirinden farklı olur. Buna split brain adı veriliyor. Yani ayrık beyin ilginç bir şeydir. Bazı sendromlar var. Aicardi sendromu gibi. Onlar da doğuştan çocuk corpus callosum'u yoktur. Biz bazen corpus callosum'u olmayan insanlar görebiliyoruz. Ünlüdür corpus callosum. Bir küçük hatırlatma yapalım. Corpus callosum'u ilginç olarak kadınların corpus callosum'u daha kalındır erkeklere göre. %10-20. Onun için kadınlar iki beyin yarım küresini de daha hızlı kullanabilirler. Daha iyi kullanabilirler. Bunun da en güzel örneği şudur. Mesela görmüşsünüzdür. Bunu bu tarafa çevirirken öbür elinizi karşı tarafa doğru böyle bakın şöyle çeviremezsiniz. Şöyle bunu böyle çevirin bakın arkaya doğru. Bunu da bu tarafa çevirin.
Bunu yapamazsınız bazen çünkü corpus callosum haberleşiyor. Corpus callosum bu nedenle önemli. Bakın şurası konuşma merkezi. Biraz sonra göstereceğim. Konuşma merkezi sağ elle yazanlarda soldadır. Solaklarda ise sağdadır konuşma merkezi. O zaman genellikle konuşma merkezi sol frontaldir. Şurada. Bak tam şurada. Şurada. İngilizce konuşurken solla düşünürsünüz. Bu önemli. Ana dilde, ana dil dominans hemisferdedir. Ne demek bu? Sağ elle yazanlarda ana dil sol hemisferdedir. Onun için ben Türkçe konuşuyorum şimdi. Solla konuşuyorum. O zaman şöyle bir şey var. Bir hemisfer daha büyüktür ve daha ön plandadır. Bu sağ elle yazanlarda soldadır. Ana dil solda yer alırken İngilizce sağdadır. Buna non-dominans deniyor. Dominans olmayan hemisfer. Tekrarlarsak sağ elle kullananlarda sol hemisfer dominanstır. Daha büyüktür, daha hakimdir. Onun için İngilizce nerede? Sağda. Türkçe nerede? Solda. Onun için İngilizce konuşurken sağda sola geçer, solla konuşuruz. Onun için bir zaman kaybı olur. Unutmayın, ana dil nerede? Solda. Sol hemisferde, sol frontalde. İkinci öğrenilen dil ise sağda oluyor. Onun için sağla konuşamayacağın için sağdan kelime önce sola geçer, ondan sonra konuşursun, ağzına gider. Onun için bir zaman kaybı oluşur. Yapılan çalışmalarda 4 yaşına kadar dil öğrenirsen iki dilinde, ana dilin ve ikinci dilin sola yerleştiği biliniyor. O zaman akıcı konuşabilirsiniz. Onun için sonradan dil öğrenirseniz akıcı konuşamazsınız. Neden? Unutmayın, bilgi önce sağda, İngilizce corpus callosum'dan sola geçiyor bilgi. Ondan sonra konuşuyorsun. Onun için tekleyerek konuşursun, akıcı konuşamazsın. Unutmayın, 4 yaşına kadar iki dil öğrenirseniz native speaker, yani doğal olarak birinci ve ikinci dili, ana dili ve ikinci dili konuşabilirsiniz. Onun için çocuklarınıza dili ilk 4 yaş öğretmeniz lazım. Bakın şurası hipofiz bezi. Hipofiz bezi biliyorsunuz en çok yaptığı hormon büyüme hormonudur. Bazen büyüme hormonu tümörleri olabilir. O zaman da dev insanlar oluşabiliyor. Şurası bakın beyin sapı. Beyin sapı daha çok solunumla ilgileniyor. Kalple ilgileniyor ve beyin sapı giderse bu çok önemli bir laf söyleyeceğim. Beyin sapının ölmesi beyin ölümüdür. Çünkü şu andaki teknolojiyle beyin sapı geri getirilemez. Yani beyin sapı giderse kalp gider, dolaşım gider, solunum gider. Bakın burası beyin sapı. Neresi burası? Mezensefalon, pons ve bulbus. Bu beyin sapıdır. Şu da cerebellum, bakın beyincik. Bu da biliyorsunuz dengeyi sağlayan yerdir. Denge de beyincikle yapılır. Evet, bakın burası konuşma yeriydi. Konuşma yerine Broca deniyor. Bakın Broca. Broca şöyle bir hikayesi var Broca'nın. Özellikle Dünya Savaşı'nda bir askerin kafasına şarapnel geliyor ve asker konuşamıyor. Neresine şarapnel geliyor? Sol Broca'sına. Ve Broca adındaki bilim adamı bunu yayınlıyor. Nörolog bu adam. Diyor ki konuşma merkezi soldadır diyor. Hakikaten de konuşma merkezi soldadır. Ve tam o gördüğünüz şu bakın mor yer olduğunu görüyoruz. Evet. Peki burası konuşma merkezi. Peki ben şimdi konuşuyorum, siz anlıyorsunuz. Onun adı ne?
Konuşulanları anlatan, anlamlandıran yerde şurası. Temporal lobdaki Wernicke'dir. O zaman şöyle bileceksiniz. Broca konuşturuyor. Wernicke anlamanızı sağlıyor. O zaman mesela ben size şimdi limon de tekrar edin diyorum. Limonu anlayan yer Wernicke şurası. Limon ne demek? Tekrar et deyince bilgi Broca'ya geliyor. Bunu birbirine bağlayan fasciculus arcuatus var. Bilgi buradan buraya geliyor. Onun için limonu size duyduran burası. Ama konuşturan, yani ağzınıza ve boğazınıza elektrik gönderen yerde Broca olduğunu biliyoruz. Şimdi önemli bir bilgi var. Önemli bilgi şu. Şimdi bir geri gelelim. Bakın şurada motor korteks yazıyor. Gördünüz mü? Bu motor korteks sizin bütün elinizi ayağınızı burası kontrol ediyor. Şu an mesela elimi ben açıp kapıyorum ya. Şu anda elektrik ilk burada doğuyor. Motor kortekste. Şurası bakın. Şu. Orada ağzınız var, burnunuz var, eliniz var, ayağınız var. Mesela ben elektrikle şuraya uyarsam eliniz şu anda kıpırdar. Şuraya elektrikle uyarsam ağzınız kıpırdar. Onun için biz beyin cerrahisi ameliyatlarında oraları elektrikle uyarıp o bölgeyi bulabiliyoruz. Yoksa bu şekildeki gibi değil burası. Beyin açtığınız zaman böyle bir renk yok burada. Beyin her yeri sapsarı bir yapı. Nereden bileceksiniz elinizin kolunuzun nerede olduğunu? Elektrikle. Elektrikli aletler var şöyle. Şunun gibi. Bundan uyarıyoruz. Uyarıyoruz, uyarıyoruz. Neden uyarıyoruz buraları? O bölgede tümör varsa orayı ellemiyoruz. Çünkü tümörü çıkarırken buraya zarar verirseniz hasta felç kalkar. Onun için buraya motor alan diyoruz. Motor ne? Hareketiniz buradan başlıyor. Şimdi nereden bunu getireceğim? Şimdi ben çay içiyorum ya. Bu çay elimde benim. Ben bunu elimle aldım. Peki neresi aktif oldu? Şurası. Önce burası aktif oluyor. Sonra elektrik, hatırlayın, sağ koluma geliyor. Kim? Sağ kolumu kim idare ediyor? Sol taraf. Ben şimdi bu çayı aldığımı düşünüyorum. Hiç almıyorum ama. Sonuç aynı yer aktif oluyor. Şurası. Yani elektriğin kaynağı burası. O zaman bir insanın çayı almasıyla çayı almayı düşünmesi aynı yerde aktivasyon başlıyor. İşte Elon Musk bunu yapıyor. Elon Musk buraya çip koyuyor ve siz sadece düşünerek gelecekte arabayı kullanabileceksiniz. Arayüz kullanarak ya da bilgisayarda yazacaksınız. Yani WhatsApp'a elinize dokunmayacaksınız. Düşünerek yazacaksınız. İşte Neuralink bu projesi. Mesela çayı kaldırırken buradaki elektrik 1000 volt. Çayı kaldırmayı düşününce 10 volt. Sadece elektrik miktarı farklı. Şimdi bir şey daha söylüyorum. Siz şimdi hiçbir şey yapmıyorsunuz değil mi? Beni sadece izleyin şu anda. Çayı kaldırıyorum ben. Sizin de beyninize bakıyorum. Aynı yer aktif oluyor. Ne demek bu? Yani çayı kaldırmak, çayı kaldırdığını düşünmek. Siz hiçbir şey yapmadan bana bakın. Aynı yer aktif oluyor. Yani o zaman demek ki bakmak da yapmak gibi. O zaman bakarak kasap olunur mu? Evet. Yani bir adam bakarak ne yapıyor? Aynısını kendi beyninden yapıyor. İşte bunun adı mirror nöron. Bunlara ayna nöron deniyor. Bakın burada hayvan elinden topu alıyor. Burada da bilim adamı alıyor bakın. Onu sadece gözlemliyor topu aldığını. Beyninde aynı yerler aktive oluyor. Buna ayna nöron deniyor. Aynalıyor yani ve öğrenmenin mantığı bu işte. Ne demek öğrenmenin mantığı? Biz herhangi bir şeyi alırken beynimizdeki neresi aktif oluyorsa başkası da onu alırken bakmak bile aynı yere aktive oluyor. Böylelikle ne yapıyoruz biz? Öğreniyoruz. Mesela annenize bakıyorsun nasıl yerleri süpürüyor? Babanız nasıl tıraş oluyor? Beyniniz aynısını kopyalıyor beyniniz. Copy paste. Kopyala yapıştır. Mirror nöron. İşte otizmde bu yok. O nedenle otizmde aynalama olmadığı için çocuk dili öğrenemiyor. Baktığını öğrenemiyor. Yani öğrenme güçlüğü var. Onun için otizm nedir? Otizm kopyalama, yani mirror nöronların eksik olduğu hastalıktır. Bunun da sebebi aşırı testosteron olduğunu biliyoruz. Deney hayvanlarına testosteron verirsek anne karnında gebeyken kızlar ve erkeklerde otizm görüyoruz. Demek ki hatta biz bir çalışma yapmıştık. Prostat kanseri ilaçları ki onlar testosteron sıfırlar, otizme iyi geldiğini görmüştük. Yani testosteronu sıfırlarsanız otizm bir nebze de olsa sıçanlarda iyileşir. Tabii bu tabii ki bu insanda yapılamaz ama otizm bir testosteron hastalığıdır. İşte mirror nöronlar. Tabii mirror nöron bir şey daha yarıyor. Empatiyi sağlıyor. Mesela siz karşı tarafın acı çektiğini görüyorsunuz. Siz de acı çekiyorsunuz. Demek ki aynı şey. O zaman bir bardağı adamın kaldırması da beyninizde aynı yeri aktive ediyor. Acı da aynı şeyi aktive ediyor. Yani sizin acı çekmenize gerek yok. Karşı tarafın acısını görmek de aynı acı bölgelerini aktive ediyor. Yani sonuç şu. Sizin yapmanızla karşıdaki tarafın yapması beyin için aynı şey. İşte bunun adı mirror nöron, aynalama. Empati de böyle oluyor. Herif elini kapıya sıkıştırıyor. Sizin eliniz acıyormuş gibi oluyor. Ya da anne söylüyor, ağrı çekiyor, acı çekiyor. Siz de aynısını hissediyorsunuz. İşte bunun adı empati. O nedenle otizmde empati sorunu da var biliyorsunuz. Otizmli insanlar, özellikle Aspergerler empati duygusu yaşayamazlar. Evet, devam edelim. Evet, burası ön lob, yani frontal lob, şu kırmızı olan yer. Kişiliğinizi burası belirliyor. Ve biliyorsunuz burada bir tümör olduğu zaman kişilik hemen bozuluyor. Hatta hasta özellikle frontal lobda oligodendrogliomlar görülür. Biliyorsunuz beyinde en sık görülen tümör glia tümörleridir. Biliyorsunuz beyinde iki tane hücre var. Nöron, diğer adı sinir hücresi. Bir de ona bakım veren glialar var. Yani beyinde iki tane hücre var. Nöron, sinir hücresi. Bir de ona housekeeping deniyor. Ona bakı veren, ona şeker veriyor, su veriyor, atıklarını götürüyor. Glialar var. Unutmayın. Glia. Glue'dan geliyor Yunanca. Yapıştırmak demek. Glia. O zaman beyinde iki tane hücre var. Sinir hücresi ve glia. İşte glia tümörleri görüldüğü zaman beyindeki en sık görülen tümörler glia tümörleridir. Ön lobda olduğu zaman hasta sapıtır. Nasıl yani? Kişiliğini kaybeder, küfür eder, olmayacak yerde idrarını yapar, olmayacak yerde dışkılar, şizofreniye dönüşür ve biliyorsunuz ağır psikiyatrik hastalıklarda ön lob çalışmaz, frontal lob ve en ağır psikiyatrik hastalık da şizofrenidir. Onun için şizofrenilerde beynin ön lobunda büyük bir hasar görüyoruz, çalışmamazlık görüyoruz. Bir de özellikle ön lobu tutan bir demans var. Frontotemporal demanstır. Frontotemporal demans olduğu zaman hasta unutkanlıkla beraber sapıklık yapmaya başlar. Yani küfür eder, ondan sonra ailedeki insanlara saldırmaya başlar, ondan sonra porno filmler izlemeye başlar. Onun için hep şöyle deriz biz. Eğer bir hastada unutkanlık varsa, Bir de sapık eğilimler varsa, kişilik değişmişse bu frontotemporal demans demektir. Bakın fronto, bu da temporal. Biliyorsunuz temporal lob hafızanın merkeziydi. Alzheimer'da sadece temporal lob etkilenir daha çok. Ama frontotemporalde ikisi etkilenir. Hem frontal hem temporal. Bu nedenle hastada kişilik değişikliği, sapıklık görülebilir. Frontotemporal demansta biliyorsunuz birçok demans var. En sık demans Alzheimer demansı. Başka damar tıkanıklığına bağlı vasküler demans var. Damar sertliği olanlarda. Bir de böyle frontotemporal demans gibi başka demanslarda var. Ama en çok kişiliği bozan demans frontal lobun etkilendiği frontotemporal demanstır. Unutmayın, frontal lob gittiği zaman ne oluyordu? Kişilik sapıtır. Yani küfür eden, sapıklaşan ve pornografiyle ilgilenen bir insan oluşur. Çünkü ön lob gidince hayvan beyni ortaya çıkar. Yani limbik sistem bu sefer de seksüel düşkünlük oluşur. Bakın bunu ön lobu görüyoruz. Şurası ön lobun en ön kısmı, alnınızın arkası. Buraya prefrontal korteks denir. Bakın yazıyor prefrontal, şu laf. Prefrontalde görüyorsunuz. Bunun adları var. Dorsolateral, ventrolateral, orbitofrontal diye. Aklınızda kalsın, mind buradadır. Dorsolateralde. Şurası. Şakak bölgesinde. Buraya akıl bölgesi deniyor. Orbitofrontal şu gözünüzün üst kısmı ise haz bölgenizdir. Yani siz şu anda beni izlerken eğer zevk alıyorsanız bu videodan orbitofrontal korteks işlev yapar. OFC diye kısaltılır. Bu mesela bir insanın ya da bir hayvanın haz aldığını nereden biliyoruz? Buradan görüntü elde ederek. Örneğin siz MR'ın içine yatıyorsunuz, fonksiyonel MR'a. Size bir şey gösteriliyor, çay. Siz onu seviyorsanız orbitofrontal korteks aktif oluyor. Onun için bir insanın bir şeyi sevip sevmediği bu bölgeden anlaşılabilir. Burası haz bölgesi. Orbitofrontal korteks. Bakın bu da iç taraftan bakıyorsunuz beyne. Hatırlayın bu neydi? Corpus callosum. Şu değil mi? Şu bağlantı hatırlayın. Hatta kesildiğini söylemiştim. Ayrık beyin, split brain oluştuğunu söylemiştim. Evet. Şurada bir yer var. Görüyor musunuz şurayı? Ventromedial prefrontal korteks. Yani tam şu arası. O önemli bir bölge. Neden? Değiştirelim. Şurası. Bakın beyne iç taraftan bakıyorsunuz. Bakın corpus callosum. İki beyin yarım küresini bağlayan şu yapı. Beyincik burası. Evet, hipofiz. Şurası ventromedial prefrontal korteks. Orası giderse eğer ahlaksız olursunuz. Onun için ahlak moral bölgesi şu beyninizin tam şurasıdır. Alnınızın ortasının iç kısmı. Unutmayın ventromedial prefrontal korteks. Devam edelim. İşte Phineas'ı görüyorsunuz. Phineas bir demiryolu işçisi. TNT'yi sıkıştırırken patlıyor ve boru giriyor. Ve nereyi bozuyor? Geri gelelim. Burayı bozuyor. Ve ahlak gidiyor. Ventromedial prefrontal korteks gidince devam edelim. Bakın daha 3 boyutlu bir slide koydum. Evet. Şimdi önemli bir slide'a geldik. Bu beynin histolojisi. Bakın bir Dış kısmı var beynin, bir de iç kısmı var. Dış kısmına korteks diyoruz. Bakın şu mavi yer. İç kısmı da medulla. Burada nöronlar var dış kısmında. İç kısmında da aksonlar var. Biliyorsunuz sinir hücreleri at kılı gibi. Bir kafası var. Orada çekirdek bir sitoplazma var. Bir de nesi var? Uzantısı var. Bir değiştirelim. Bakın böyle. Şunu görüyor musunuz? Bakın bir uzantısı var. A deniyor. Uzun uzantısı akson. Bu çekirdek ve sitoplazmanın olduğu yer gövde. Bakın şu siyah yer. Burada çekirdek sitoplazma. Bir de saçları var. O saçlara da dendrit deniyor. Yani sinir hücresi ve bu başka bir saçlarla iletişim kuruyor. Yani beyinde şöyle bir şey var. Şu kısım var ya, şu saçlı olan yer. Bunlar saçlı olan yer. Geri gel. Bak şunlar saçlı olan yerler dışarıda. Saçlı olan yerler. O uzantılar da burada. Mesela elektrik nasıl geliyor? Bir devam edelim. Şunlarla geliyor bakın. Beynimden çıktı benim şimdi elektrik. Bu aksonlarla, yani bu iplerle ta omuriliğe kadar taşınıyor. Omurilikten de parmağıma gidiyor. Kaslara gidiyor. İşte onu yapan şey akson. Evet. Bu dendritler de birbiriyle bağlantılı saçlar. Tamam? Ve neredeyse şu saçlar bir nöronun ucunda 10.000 tane saç var böyle. Bunlar ağaç yaprağı gibi ve siz şu anda beni dinlerken şu ağacın yaprakları uzuyor. Buna öğrenme deniyor. Yani şurada yeni protein yapılıyor. Şurada. Onun için siz bütün adınız, soyadınız, anneanneniz, babaanneniz, evin yolu o saçların içindeki proteinlerde ve her öğrenme bunu böyle filizlendiriyor ve beyniniz büyüyor. Onun için yaz tatillerinden sonra bile beynin %30 küçüldüğü gözlenmiştir. Yani ne oluyor, bir şey öğrenmeyince beyin tekrar küçülüyor. Peki kullanmadığınız bilgi ne oluyor? Yıkılıyor. Yani bu saç kesiliyor oradan. Buna dendrit ya da arborizasyon deniyor. Yani ağaç deniyor buna. Bir şey öğrenince bu ağaç büyüyor, yaprakları unutunca yapraklar düşüyor. Yani yaprağın düşmesi demek sizin unutmanız demek. Yani önce yaprak düşüyor, siz sonra unutuyorsunuz. Yani bana sorun bakalım nasıl unutuyorsun? Eğer o ağacı kullanmazsan, bu ağaç elektrikle çalışıyor. Bu ağaca dışarıdan elektrik vermezseniz, gözünüzle okumazsanız, yazmazsanız, duymazsanız elektrik kesilir. Elektrik gidince protein gider. Yani yaprak dökülür. Yaprak dökünce unutuyorsun. Yaprak tekrar geri gelirse, yani elektrik basarsanız tekrar yeni protein yapılıyor ve siz tekrar hatırlıyorsunuz. Ve şöyle bir şey var. Erkeklerde bu yapraklar yapılabiliyor ama yıkılması yavaş. Yani erkekler bir şeyi öğrenebilir ama zor unutuyorlar. Mesela şöyle, hoca erkekleri değiştirmek çok zor. Testosteron bu nedenle böyle bir etkisi var. Östrojen öyle değil. Yani testosteron şunu yapıyor. Bir defa öğrendiğin zaman o yaprak düşmediği için onu unutmuyor ve hep aynı şeyi söylüyor. Onun için erkeklerde stereotipik dediğimiz işte arabayla ilgilenme, futbolla ilgilenme ve hep aynı şeyleri yapma daha ön planda. Onun için otizm yine erkek hastalığı. Çünkü testosteron nöronlarda şöyle bir şey yapıyor. Katılık yapıyor. Yani ağaç dalları yapılıyor ama dökülmüyor. Onun için otizmli çocuklar bir şeyi çok zor öğrenir ama asla unutmaz. Onun için yaptığı şeyi Defalarca yapabilir. Onun için otizmli çocuklar iyi piyano çalabilir. Hayat boyu unutmaz onu. İyi gitar çalabilir. Hayat boyu unutmaz. Onun için otistik özellik şudur. Stereotipik dediğimiz tekrarlayan hareketleri yapabilirler ama yeni bir şey çok zor öğrenirler. Unutmayın. Neden bir şey öğrenemiyorlar? Çünkü yapmak zor ama yıkmak da zor. Onun için otizm bir şeyi çok zor öğrenir. Asla unutmaz. Ama östrojen böyle değil. Östrojen de yapım da yıkım da daha kolaydır. Onun için kadın beyni daha flexible'dır, daha plastik. Onun için babanız bir şey sorduğunuzda hep aynı düşüncesi vardır. Mesela sinemaya gideyim mi? Gitme der geçer. Yani o kadar. Ama annenizi ikna edebilirsiniz. Çünkü annenizin beyni daha plastiktir. Yapım yıkım çok hızlıdır. Ama babanız nasıldı? Yapım da yıkım da daha zordur. Evet. Onun için tek kararı vardır. Onun için erkekler daha rigiddir beyinleri. Evet, devam edelim. Bakın bu korteksinizin katmanları. Hani biraz önce görmüştük ya o mavi yer. İşte buradaki nöronları görüyorsunuz. Binlerce, milyonlarca nöron var. Geçelim. Bakın bunlar. İşte beyniniz bununla işliyor. Şu saçlarla işliyor. Bakın. O zaman bunlar birbiriyle konuşuyor şu anda ben konuşurken. Hepsi konuşuyorlar. O onunla konuşuyor, onunla konuşuyor. Şu ne? Şurada sağ beyni sola bağlıyor. Uzun uzantı akson. Oradan da elektriği elime, boğazıma götürüyor. Onun için uzun uzantılar uzun yollar kat ediyor. O akson onun adı. Değil mi? Bir de kısa uzantılar var. Bunlar birbiriyle haberleştiriyor. Bunların adı dendrit işte. Bakın bunları görüyorsunuz bakın. Herkes birbiriyle haberleşiyor bu sistemde. Hep burada elektrik akıyor bu sistemin içinde. Unutmayın. Elektrik proteine dönüşüyor. O zaman okuduğunuz elektrik, duyduğunuz elektrik, gördüğünüz elektrik ama sonuç ne? Hep protein. Protein, protein. Bu proteinin yapılmasına da en önemli madde BDNF. BDNF protein sentezini yapıyor. Brain Derived Neurotrophic Factor. İşte egzersiz yapmak proteini arttırıyor. Bakın çok önemli. Egzersiz, egzersiz, egzersiz. Onun için egzersiz öğrenmeyi arttırıyor. Başka? Uyku BDNF'yi arttırıyor. BDNF bir nevi gübre gibi. Gübre ne yapıyor? Ağacın yapraklarını arttırıyor. Protein sentezini arttırıyor. O zaman egzersiz yapmak, uyku çok önemli. Başka? Östrojen. Mesela östrojen de kadınlık hormonları protein sentezini arttırır. Testosteron. Onun için insan ergenlikte östrojen ve testosteron çok fazla arttığı için çok hızlı öğrenir. Başka? Beyine elektrik vermek. Mesela EKT bazen yapıyoruz şizofreni hastalarında. Halk arasında şok tedavisi deniyor. O da beyinde protein sentezini arttırır. Yine lityum, bipolar hastalıkta kullanılan lityum da beyindeki protein sentezini arttırır. Demek ki bana deseniz ki beyinde protein sentezini arttıran en önemli şey ne? Cevap veriyorum. Egzersizdir. Egzersiz. Peki nasıl yapıyor bunu? Çünkü egzersizde kan hızlanıyor ya. Trombositlerde bir madde var. PDGF diye, Platelet Derived Growth Factor. Bu bir büyüme faktörü. O beyine geçer, beyin hemen büyütür. Onun için egzersiz, lityum, östrojen, testosteron, uyku. Onun için öğrenme iki yerde olur. Uykuda ve egzersizde. Uyku Egzersiz. Evet hocam lityum doğru. Evet ve EKT elektrik. Bazı ilaçlar da var. Onlar da konuşacağız. Bu şekilde BDNF'yi arttırabiliyor. Beyne son bir defa bakalım. Beyni şu anda kestik, bakın şuradan ikiye ayırdık karpuzu ve bakıyoruz. Hatırlayın, korpus callosum beyaz yer. Beyni sağ beyni sol beyne bağlıyordu. Beyin sapı görüyorsunuz. Burada ne vardı? Dolaşım, kalp, dolaşım, kalp, solunum, dolaşım sistemi. Başka kan dolaştırıyor vücutta. Ve burası öldü mü beyin ölümüydü. Unutmayın, beyin sapı ölümü beyin ölümüdür. Bu da beyincik bakın. Aynı bir neye benziyor? Ağaca benziyor. Buna arbor vitae deniyor. Hayat ağacı deniyor bu beyinciğin. Beyinciğin Latince adı cerebellum'dur. Bu da hipofiz. Neydi? O prolaktin hormonu, annenin süt yapmasını sağlayan büyüme hormonunun yapıldığı yerdi diyoruz. Evet ve şunu unutmuyoruz. Esasında beyni bilmek, öğrenmek kendimizi tanımaktır diyoruz. Ve diğer derste buluşmak üzere Oytun Talk 3'te görüşüyoruz.